Evet çocuklar, bugün sizlerle kareköklü sayıları tekrar edeceğiz. İlk öğrendiğimiz anahtar kelime neydi? Tam kare sayılar. Bir sayının karesi olan sayılara tam kare sayılar diyorduk. Yani karesi derken neydi? Bir sayının kendisiyle e, iki kez tekrarlı çarpımıydı. Mesela birin karesi bir kere bir, bir. ikinin karesi iki kere iki, dört. üçün karesi üç kere üç, dokuz. Bu şekilde bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz gibi sayılar bizim tam kare sayılarımızdı. Bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir demiştik ve bu sembolle göstermiştik. Yani tam karenin tam tersi aslında. Burada biz karekökü bulurken soracağımız bir soru vardı. Neydi? Neyin karesisin? Birin karekökünü soruyor. bir neyin karesisin? birin. altmış dördün karekökü. altmış dört neyin karesisin? sekizin. Hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemi karekökten çıkarma işlemidir çocuklar. Kök üç yüz altmış bir neyin karesisin? on dokuzun. Eğer neyin karesi olduğunu bulamıyorsanız hangi sayıyı kendisiyle çarptığımda bu sayıyı verir? Onu düşünün ve son rakamlar size e, tüyo verebilir. Mesela e, on dokuzu, on dokuzu on dokuzla çarpacağım ya, dokuz kere dokuz seksen bir, seksen birin biri. Bu son rakam tüyo verebilir. on sekiz çarpı on sekiz, sekiz kere sekiz altmış dördün dördü. Şu son rakam size tüyo verebilir. Aynı zamanda çocuklar alanı verilen karenin bir kenar uzunluğunu bulma işlemine de karekök alma diyorduk. Mesela alanı seksen bir karenin bir kenar uzunluğu kaçtır? Biz biliyoruz ki karenin alanı bir kenarın kendisiyle çarpımıdır. O zaman karekökle aynı mantık değil mi? Alanı seksen bir ise neyi kendisiyle çarparsam seksen bir eder? Yani neyin karesi seksen birdir? dokuzun. O zaman bir kenar uzunluğu dokuz çıktı. Alanı üç yüz yirmi dört olan kare. Hemen bir kenarını bulurken karekökünü alıyorum. Neyin karesisin üç yüz yirmi dört? on sekizin. O zaman karenin bir kenar uzunluğu on sekiz imiş. Daha sonra çocuklar şunu uyarıda bulunmuştuk. Karekökün içi hiçbir zaman negatif olamaz. Bazen böyle verip bizi şaşırtabilirler. Asla kökün içerisi negatif olamaz. Böyle yazamayız. Da ama eksi sayı karekökün dışarısında olabilir. Hatta eksili bu karekök sembolüne negatif karekök, artılısına pozitif karekök diyorduk. Bununla ilgili örneğimize bakalım çocuklar. Karenin alanını yüz doksan altı vermiş. Karekökünü alalım. Neyin karesi yüz doksan altı? on dördün. Bir kenar uzunluğu on dörtmüş.
Kare alanını vermiş yüz altmış dokuz. Hemen karekökünü alalım. Neyin karesi yüz altmış dokuz? on üçün. O zaman bir kenar uzunluğu on üç. Alanını yüz vermiş. Neyin karesi yüz? onun. O zaman bir kenar uzunluğu on. Bana çevreyi soruyor. Çevre dıştaki kenarların toplamı değil miydi? Hemen toplayalım. üç, on dört burada var. kırk iki. Şimdi şurası on üç ise on dört olması için şu kısma bir kalır değil mi? bir de burada var kırk üç. on üç de burada var elli altı. on da burada var altmış altı, yetmiş altı, seksen altı, on üç de burada var doksan dokuz ve çocuklar şurası ondu ya çocuklar. on üç olması için şu kısma ne kalır? üç kalır. O zaman çocuklar üç eklediğimde ne yapıyor? doksan dokuza yüz iki yapıyor. Çevremiz yüz iki santim oldu. Maksat alanı verilen karenin bir kenarını bulurken karekökünü almanız. Burada bir işlem vermiş. altmış dördün karekökü sekiz, dördün karekökü iki, yüz kırk dördün karekökü on iki, yüz altmış dokuzun karekökü on üç. Kökten çıkardıktan sonra verilen işlemleri yapabilirim. sekizden iki çıktı, altı, on iki daha on sekiz, on üç çıktı beş. Daha sonra iç içe karekök verildiğinde size dalga yöntemi demiştim. Dalgaların giderek büyüdüğünü söylemiştim. Hemen küçük dalgadan başlayalım. seksen bir, on dokuz daha yüz. yüzün karekökü on. yüz otuz birden on çıktı yüz yirmi bir. yüz yirmi birin karekökü on bir. iki yüz yetmiş sekiz, on bir daha iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuzun karekökü on yedi çocuklar. Daha sonra şunu da söylemiştim çocuklar. Karekök demek bu karekökün dışarısında gizli bir iki olduğunu size söylemiştim. Ve kökten çıkarken bu üssün bu ikiye bölerek çıkabileceğinden bahsetmiştim. Me- mesela iki üzeri kırk. kırkı ikiye bölüyorum. iki üzeri yirmi olarak kökten çıkar. sekiz üzeri altı. Dışarıda gizli bir iki var. altıyı ikiye bölüyorum. sekiz üzeri üç diye dışarı çıkar. yedi üzeri yirmi altı. yirmi altıyı ikiye bölüyorum. yedi üzeri on üç. Bu şekilde çocuklar. Peki tam kare olmayan sayıların yeri neresi? Bunu nasıl buluyorduk? Mesela kök yirmi hangi iki sayı arasındadır? Bunu bulmak için bize verilen sayıdan bir büyük tam kare sayıyı ve bir küçük tam kare sayıyı alıp bunların karekökünü alıyordum. Kök yirmiden bir büyük tam kare sayı kök yirmi beştir. beş diye çıkar. Bir küçüğü kök on altıdır. dört diye çıkar. Demek ki kök yirmi dört ile beşin arasında. Kime daha yakın ama? Buna nasıl karar veriyorduk? on altı ile yirminin arasında dört fark varken yirmi ile yirmi beşin arasında beş fark var. Demek ki dörde Daha yakın. Soruyu tersten vermiş. Bu sefer yerini vermiş. Hangi sayı olabileceğini soruyor. Bize verdiği, işaretlediği yer on bir ile on ikinin arasında. O zaman on bir kök yüz yirmi bir demek mi? on iki kök yüz kırk dört demek mi? İkisinin arasında olan sayılar C ve D değil mi çocuklar? B, C ve D. A zaten elendi. Fakat işaretlediği yer on ikiye daha yakın. O zaman yüz kırk kök yüz kırk dörde de yakın olan hangi şıkkımız var? Karekök yüz otuz dokuz. Çocuklar, köklü sayılarda dört işlem yapmayı öğrenmiştik. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarmanın Survivor'dakiler gibi dokunulmazlıkları vardı. Kök içindekilere asla dokunmuyordum. Kök beşi aynen yazıyorum. Kök dışındakileri topluyorum. dört, üç daha yedi. Devam edelim. Kök içindekine dokunmuyorum. Kök yedi, altı, iki daha sekiz. Çıkarmada da aynı şekilde dokunulmazlık var. Kök onu aynen yazdım. sekizden beş çıktı üç. Kök ikiyi aynen yazdım. Bunun başında bir sayı olmadığı için ben gizli bir bir olduğunu biliyorum. dörtten bir çıktı üç. Kareköklü sayılarda çarpma ve bölme yaparken kök dışındakiler kendi arasında çarpılıp bölünür. Kök içindekiler kendi arasında çarpılıp bölünür. iki kere üç altı, beş kere üç kök on beş. yedi kere beş otuz beş, kök içindekiler altı kere on bir kök altmış altı. Bölmeyi yapalım. yirmi dördü üçe böldüm sekiz, kök altıyı kök ikiye böldüm kök üç. altmış dördü sekize böldüm sekiz, dokuzu üçe böldüm üç gibi. Daha sonra küçük unsurlarım vardı. Kök içine alma. iki kök üçü nasıl kök içine alıyorduk? Kökün dışındaki sayının karesini alıp içindekiyle çarpıyordum. iki kere iki dört, üç ile çarpıyorum. Kök on ikiye eşitmiş. sekiz kere sekiz altmış dört, karesini alıyorum. İçindekiyle çarpıyorum iki ile kök yüz yirmi sekiz. Hocam kök içine niye alayım ki? Zaten dışına çıkmış. Ne zaman işime yarar kök içine almak? Ee, uzaklıkları verir. Bir çocuğun eve olan uzaklıklarını verir. Hangisi, hangi yol daha yakın olur, hangi yol daha uzak olur der. Bize verilen köklü ifadeleri kök içine alarak karşılaştırabiliriz. Mesela kök yüz yirmi sekiz kök on ikiden daha büyüktür gibi. Kök dışına çıkarmada da çocuklar e, toplama çıkarma yaparken kök dışına çıkarıyoruz ya da çarpma bölmede kullanıyoruz ama nasıl çıkaracağım? Bana verilen sayıyı asal çarpanlarına ayırıyorum. yirmi dördü ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Ulaştım sonucuma ve kökün içerisine ikişerli olarak yazıyordum. iki tane iki, iki üzeri iki. Geriye bir iki ve bir üç kaldı. Bu iki Dışarıdaki ikiyi ne yaptı? Götürdü. Kendini kurtardı zincirden. iki dışarı çıktı. Ama bu üç, üç ve ikinin üstünde ikiler olmadığından kökten kurtulamazlar. Kök içerisinde üç kere iki altı kalmış oldu çocuklar. İyi çalışmalar diliyorum.